Selamünaleyküm, Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. İlk cümlesini duymuş olduğunuz, devamını da ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi sizlerle birlikte çoktandır incelemediğimiz bazı hisseleri incelemeye çalışacağız. İlk başta 4 adet hissemiz var. Kardemir A, B, D ve C hisseleri. Telefonumuzda sessize aldık. Devam edebiliriz. Hemen Kardemir A'dan başlayalım. Kardemir A'yı bugün 0,20 oranında yükselişteymiş hissemiz. Bu arada günlerden pazartesi 30 Aralık, saatlerimizde 17.15'i göstermekte. Çoktandır açmadığımız hissemizin grafiğini açtık. Gördüğünüz gibi hiçbir çizik yok. 0 kilometre bir grafik. Daha önce bir kanal oluşturmamışız. Destek direnç çizgilerimizi de çizmemişiz. Hemen şimdi sıfırdan çizmeye çalışalım. Öncelikle şuradan şu şekilde bir çizgi çizelim. Bakalım işimize yarayacak mı? Bu burada dursun. Bu çizgi gördüğünüz gibi aslında işimize yaramıyor. Çünkü bu şekilde bu açı ile hissemiz yükselişteyken ne yapmış? Daha yüksek, daha dik bir açıyla yükselmeyi tercih etmiş ve açısını değiştirmiş. Bundan dolayı ne yapacağız? Hemen şuraya koyduk çizgimizi. Hemen onun rengini de mavi yapalım. Aşağı eskide kaldığı için, hükmünü yitirdiği için aslında direkt silebiliriz. Alttaki maviyi sildik. Üstteki maviye göre hareket edeceğiz. Bunun da bir paralelini oluşturup yukarıya bir koyalım isterseniz. Çalışacak mı? Evet, gayet de güzel çalışıyor. Bir anda yukarıya koyar koymaz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zirve noktasını kesen bir çizgi haline gelmiş oldu bu direncimiz. Hissemiz şu anda tam bir alım fırsatı vermekte. Neden alım fırsatı verdi diyoruz? Çünkü aşağıdaki çizgimize değmiş. Hocam dün de değmemiş miydi? Evet, dün yani cuma günü de aslında buraya değmiş, bir alım fırsatını cuma günü vermiş. Bugün endeksimiz eksi 40, 0,40'larda olduğundan dolayı bir hacim gösterememiş Kardemir A hissemiz. Bundan dolayı endeks pozitife dönecek olursa artık nedir? Salı günü yani yarın hissemizin bir miktar yükselmesini bekleriz. Ve gitmesi gereken hedefi de hemen söyleyelim. Hedefimiz de neymiş?
35,50 seviyesine kadar hissemizin kısa vadede çıkmasını bekliyoruz. Fakat hissemizin öncelikle en dip noktasından yukarıya doğru bir cetveli götürdüğüm zaman ne kadar yükseldiğine bakmak istedim ve ne gördüm? %97, hatta şöyle yaparsak ne etti? %101, %102 oranında bir yükseliş hissemiz yapmış. Bu yükselişin akabinde buna uygun bir düzeltme yapmış mı? Hayır, buna uygun bir düzeltme maalesef yapmamış. Yapmak zorunluluğu var mı? Yapmak zorunluluğu yok. Çünkü zaten hissemizin normalde en dip fiyatı nereye tekabül etmekteymiş? 2022'nin 12. ayına tekabül etmekteymiş. Yani şu andaki yükselişi uzun bir süreden beri beklenen bir yükselişmiş ve bu yükselişten sonra hani böyle çok çok aşağıya inip mesela 22,33 seviyesine falan gelmesi gerekebilir. Daha doğrusu yani bu kadar yükselmiş bir hissemizin %25, %30, hatta %50 bile bir düzeltme yapması normal karşılanabilir. Fakat bu hissemizin aşağılardaki fiyatı 2022'ye tekabül ettiğinden dolayı yakın planda çok bir düzeltme beklemiyoruz. Ama mümkün müdür? Evet, yarın normalde mavi çizginin üstünde yukarıya doğru devam edip 35,50'ye ulaşmasını istiyoruz. Fakat aşırı bir yükselmeden dolayı hissemiz daha aşağıya da gidebilir. Bu mavi çizgimizi kırıp aşağıda nereye gider <clears throat> diye bir soru soracak olursanız hemen onun seviyesinde şimdiden çizelim. 27,90 seviyesi aşağıda görülmekte. Onun da altında gözüken seviye kaçmış? 26,56 seviyesi. Yani bu iki seviyeden bir tanesine hissemizin düşme riski var. Alım fırsatı da var. Peki ne yapacağız hocam? Alacak mıyız yoksa bekleyecek miyiz? Yani öncelikle hissemizin ne zaman salı günü gelmesini beklemeniz gereken seviye şu seviye. Yani 30,34'e falan bir gelecek ki ondan sonra tamam hissemizin yönü yukarıymış diyebileceğiz. Şimdilik Kardemir A ile ilgili söyleyebileceklerimiz bu kadar. Hemen Kardemir B'ye geçelim. Kardemir B ne yapmış? A'ya göre eksi 0,08 oranında aşağıya doğru ilerlemekte an itibariyle.
Bu hissemizde ne yapmış? En son incelediğimiz yerde gördüğünüz gibi bir ne çizmişiz? Destek direnç çizgisi çizmişiz. Fakat onlar hükmünü yitirmiş. Çünkü hissemiz bir önceki hissenin yaptığı gibi <clears throat> yükseliş açısını biraz daha dikmiş yukarıya doğru ve daha bir hacimli yükseliş göstermekte. Bununla alakalı da hemen bir çizgi çizecek olursak gördüğünüz gibi burada dip noktası var. Burada da o dip noktasına değiyor ve şu anda bulunduğumuz yerde yine mavi çizgimize değdiği nokta. Şu anda bir alım fırsatı hissemizde var. Bunun paralelini bir oluşturup yukarıya koyacak olursak bakalım nereye gidiyor. Kalın mumları kesiyor ve buradaki ince muma değiyor. Bu şekilde hissemizden beklentimiz nedir? Hissemizden beklentimiz yarın birazcık yukarıdan açılış yapacak olursa ve endeksimiz de pozitif gidecek olursa bu hissemiz artık yukarıya doğru yönelip 28,94 seviyesine birkaç gün içerisinde ulaşacaktır diye ümit etmekteyiz. Dedik, B'yi de geçtik, D'ye geldik. D'yi açalım. Bu arada halen abone olmadıysanız kanalımıza abone olabilirsiniz diyelim. Şu oku bir uzatmak istiyorum. Bu oku uzattım. Üsttekinin bir hükmü kalmamış. Üsttekini siliyorum. Alttakinin paralelini oluşturup yukarıya atıyorum. Bakalım çalışacak mı? Yaklaştıralım şunu bir. Evet. Normalde çalıştı. Fakat azıcık yukarıya şöyle çekmemizde bir sakınca yok. Çektik. Şimdi hissemizdeki taban çizgisini görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere falan mum çubukları değmiş ve bu çizgimizin altına düşmemiş hissemizin fiyatı. Peki son 3 gündür düşüyor. Şu anda alım fırsatı var mı? Tabii ki fırsat yok. Neden yok? Çünkü bir mavi çizgimiz olan 26,99-27 seviyesine hissemizin bir dokunmasını isteriz. Hissemiz oraya dokunduğu anda bir alım fırsatı oluşabilir ve hissemiz yukarıya doğru yönelir. Yukarıda da varması beklenilen seviye 31,53 seviyesidir. Hissemizin 27 bandını, aşağıdaki zemini, betonu kırıp bir alta düşme ihtimali var mı diye sorabilirsiniz. Böyle bir ihtimal her zaman için vardır. O ihtimalde de hissemizin gidebileceği seviyenin adı 26,41 seviyesidir. Onun da altına düşme ihtimali var mı? Tabii bu ihtimaller aşağıya indikçe azalıyor. Yani altta 25,53 seviyesi varmış fakat 25,53 seviyesine hissemizin gelmesi biraz daha küçük bir ihtimal diyebiliriz.
Evet, A, B ve D'leri inceledik. Şimdi ne kaldı? Sanırım İzmir kaldı. Hemen İzmir Demir Çelik'in de bir grafiğini ne yapalım? Açalım. Tabii İzmir Demir Çelik de bizim normal takip listemizde olmayan bir hisseydi. Çoktan beri bu 3-4 adet hisseyi incelemiyorduk. Bugün öylesine bir inceleyelim dedik. An itibariyle 0,37 oranında hissemiz yükselişteymiş. Grafiğimizi açtık. Grafiğimize baktık. Kardemir'in A, B, D'sine hiç benzemiyor. Yerden yükselmiş mi? Evet, bir miktar yerden yükselmiş. En dip noktasından cetveli koyduğumuz takdirde %21, %22'lik bir yükseliş görmekteyiz. Fakat o yükselişin akabinde hissemiz düzeltmesini yapmış ve %6,5'a kadar düşmüş. An itibariyle de karımız kaçmış? %8,64. En dip noktasından şu andaki seviyeye kadar olan kısmı ölçtüğümüz zaman 8,63 değerindeki yükselişi görmekteyiz. Yani çok fazla bir yükseliş yok. Halen başlardayız, yolun başındayız ve yolun sonuna ilerlerken yolun sonunda, daha doğrusu son zirveye ulaşma yolunda 9,60 bandını görüyoruz. O banda gelinceye kadar da birçok seviyeyi geçmemiz gerekmekte. İlk geçmemiz gereken seviyenin adını hemen söyleyelim. İlk seviyemiz 5,84. Sonraki seviyemizin adı da 5,94. Bir sonraki seviyemizin adı da 6,14. Evet. Şimdi hissemizde bir alım fırsatı var mı? Evet, hissemizde bir alım fırsatı var. Hissemiz normalde 5,36'yı kendisine zemin atletmiş. 5,36'nın üstünde de 5,59 seviyesine 1-2 gün içerisinde ulaşmasını bekliyoruz. Eğer endeksin daha aşağıya gideceğini düşünüyorsanız bu hissemiz de aşağıya doğru yönelebilir. O zaman alım değerimiz 5,36 olacaktır. Yani hem hissenizi hem de aynı zamanda endeksi takip etmenizde fayda var. Endeksin aşağı gitmesi demek birçok planın bozulması manasına gelmekte. Evet, halen abone olmamış arkadaşların abone olmalarında fayda var. Beğen butonuna da tıklarsanız memnun oluruz diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.